Neslihan hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyim, teşekkür ederim Emrah. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Bu akşam konuşacağımız konu, mevzu yine senin uzmanlık alanın dedim az önce.
Estağfurullah.
Konusunda, sahasında <laughs> uzman. Yani ben biraz baktım bu kapaklara, yorumlamaya çalıştım. Çok ilginç şeyler var. Yani en tepede bir uranyum galiba. Uranyum simgesi, atom var.
Atom çekirdeği aslında.
Atom çekirdeği var.
Birazdan da göstereceğim. Bazı çıktılar da aldım ben.
Evet, soracağım hepsini sana. Yani bir inek var mesela. Ortasında yeşil, 2, 4, 6, 8 yıldızlı bir inek var mesela.
Hı hı.
Yeşil yıldızlı. Ondan sonra her tarafta yıldız var bu arada.
Aslında biraz deveden bozma, inekten olma, boğaya benzeyen böyle oldukça.
Hindistan'da olan, genelde Hindistan'da gördüğümüz böyle iri hörgüçlü, deveye benzeyen bir inek türü.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ondan sonra kuru kafa görüyorum ben.
Hı hı.
Yine beynin içinde sinüslere kadar gelen, artık virüs müdür nedir bilmiyorum, bir şey var. Çince yazılar görüyorum.
Mideye benziyor.
Evet. Ondan sonra bir kuş görüyorum.
Hı hı.
Kırmızı bir şey ağzına atmaya çalışıyor.
Evet.
Bir top görüyorum mesela. Ya da bu papazların mı, kardinallerin mi kafasına geçirilen şey var. Evet, istersen sözü sana bırakayım. Yani Ekonomist Dergisi'nin 2023 yılına işaret eden kapağı bize neyi haber veriyor?
Aslında şuradan başlayalım. Yine ekonomist kuyuya taşı attı. Bize de çıkarmak kaldı. Aralık 24'ten Ocak 2023, 6 Ocak 2023 yılına atıf yapılmış. Ama nasıl biz The Great Reset 2020 yılında çok konuştuğumuz gibi bu kapağı da 2023 yılında çok fazla konuşacağız.
Evet.
Kapakta gerçekten yok yok. Yani 2023 yılına sığacak birçok konu burada olduğunu söyleyebiliriz. Yani 18 gün için biraz fazla bir kapak. Yani neden 18 günlük bir kapağı bu kadar şifreli, oldukça mitolojik bir kapak yayınlar Ekonomist her zaman yaptığını yaptı ki
Yeşil ve kırmızı da hakim bu arada. Bu detayı da herhalde bizimle paylaşacaksın birazdan.
evet, özellikle kırmızı giydim bu akşam. Ekonomist dergisine de atıf olsun diye.
Tüh, ben de yeşil giyseydim tam oluyormuş.
Şimdi evet, ya hiç söylemek aklıma gelmedi.
Vallahi söyleseydim müthiş olurdu.
Bilseydim söylerdim.
Hiç düşünemedim.
Evet. Şimdi aslında 18 günden başlayalım.
Hı hı.
1 ve 8'den başlayalım. Varlığın biri, sonsuzluğun 8'i, sonlanmanın 9'u.
Yani Ekonomist dergisi diyor ki varlığın sonsuzluğuna doğru ilerliyorsunuz diyor. Tabii burada hem dinsel temalar var, oldukça fazla dinsel tema var kapakta. Aynı zamanda kelimeler var. Yani kenarlara yazılmış İngilizce sözcükler var. Ve alt tarafta sarmaşıklar, zeytin ağaçları görüyoruz ve 9 tane de eskiden çerçeve kullanıyordu, resim çerçevesi gibi.
Hı hı.
Şimdi yuvarlağın içine almış ve başta atom çekirdeğini kullanmış.
Hı hı.
Ve aslında Ekonomist dergisi yeşille verimliliği, kırmızıyla cesareti, beyazla da barışı simgeliyorum dese de hemen aydınlık ile karanlığın savaşını bize vurgu yapmadan geçmemiş.
Hı hı.
Neden? Bu Ekonomist dergisinden aldım ben bunu. Bu renksiz hali. Yani demiş ki Ekonomist dergisi önce renklisi.
Hı hı. İki kapak var değil mi bu arada Neslihan? Bir renkli hali var, bir de renksiz hali.
Evet.
Bu da bir mesaj aynı zamanda.
Evet. Bir de tabii ki. Yani yeşil, kırmızı ve beyazı kullansa da verimliliği, cesareti, barışı kullansa da bu aydınlığınla karanlığın savaşı diyor. Yani yin yang diyor.
Hmm.
Artı ve eksi kutuplar diyor. Bunu Ekonomist dergisi önce renklisini sonra da renksizini paylaşarak kendi sayfasında yayınladı.
Hı hı.
Başta atom çekirdeği görüyoruz. Yani şunu görüyoruz.
Evet. En tepe.
Güneşin içinde parıldayan ki oldukça fazla masonik ve simgeler de var. 666'yı yine unutmamış Ekonomist dergisi. Deccalizm sistemine yine vurgu yapmış. Çünkü baktığımızda bak 3 tane mum görüyoruz burada. Ama çok önemli bir detay var.
Hı hı.
Bak bu güneş içindeki atom çekirdeği ama 3, 6 ve 9 çerçeve. 3, 6, 9 frekans Tesla. Yani şöyle baktığımız zaman aslında evet toplamda 7 tane mum var. Ama burada kullandığı atom çekirdeğinin altındaki üçer mumla beraber ki aslında dalları da böyle altışar yapmış. Burada bir 666 var zaten.
Evet.
Ama bunun genelinde hem üçer mum hem atom çekirdeği hem de 9 tane daire kullanarak frekansı da yani frekans çalışmalarında da bundan sonrası için mesajı vermiş. Yani diyor ki bundan sonra yine uçan kuşların yön değiştirmesi, etrafında dönen hayvanlara rastlamanız oldukça fazla mümkün diyor Ekonomist dergisi. Çünkü burada tabii ki atom çekirdeğinin en büyük özelliklerinden biri de Gama enerjisi, yani gama ışınları.
Hı hı.
Şimdi şurada atom çekirdeğini gösterdiğim hem alfa var hem gama var ama gamanın en büyük özelliği hem nükleer hem radyasyon ile alakalı ki çam ağacının en büyük özelliği de radyasyonu emmesidir. Şimdi burada akla diğer soru geliyor.
Evet.
Küresel ısınmaya doğru mu gidiyoruz yoksa orman yangınlarına doğru mu gidiyoruz? Hatırlarsan Time dergisi ve Economist dergisi bundan önceki kapaklarında bu vurguyu birebir yapmıştı.
Hı hı.
Ama şimdi ise daha çok daha böyle subliminal, gizli bir mesaj olarak bize vermeye çalışmış.
Hı hı.
Yani çam ağacının üstüne bir atomu yerleştirip etrafında frekansları yayması, yani gama enerjisini de bize vermesi aynı zamanda belki küresel ısınmanın önümüzdeki dönemlerde daha artış gösterip aynı zamanda belki de orman yangınlarının devam ediyor olması. Şimdi diğer taraftan atom çekirdeğini öyle çok basit bir şekilde geçemiyoruz maalesef.
Hı hı.
Çünkü bunun içinde lityum var, bor var ve uranyum var. Hatta hatırlarsan lityum bizim için çok önemli ve bor da önemli bir kaynak ve keza uranyum da. Yani önümüzdeki dönemlerde anlıyoruz ki bu doğal madenler kıymete binecek ve bunun kıymete biniyor olması aynı zamanda ülkelerin de birbiriyle savaş halinde olması demek ki hep konuşulan diğer kapaklarda da vurgu yaptığımız benim beklemediğim ama senin beklediğin o nükleer savaş. Çünkü bu kapakta yine ona vurgu yapmış. Hem atom çekirdeğiyle hem radyasyonla hem gama ışımasıyla hem radyasyona hem de nükleere bir vurgu var. Çünkü bu kapakta hem
Bir parantez açayım Neslihan burada. Arada böyle keseceğim seni ama tamamlamak için.
tabii, tabii.
Nostradamus'un 2023 kehanetleri konuşuluyor şu ara. İşte Ertan Özgür falan da yayınlarında işlemeye başladı. Türker de işlemeye başladı. 2023 kehanetleri arasında nükleer patlama kehaneti var.
Hı.
Bu kapaktan da yola çıkarsak buna atıf yapılıyor olabilir mi acaba?
Tabii yapılabiliyor. Yani hem güneş, şimdi güneş nedir? Aynı zamanda ışıktır. Aynı zamanda bir patlamadır, bir enerjidir. Bir enerjinin açığa çıkması, radyasyon, nükleer gibi bir enerjinin.
Hı hı.
Yani yüksek ihtimalle sızıntı olma ihtimali yüksek olmakla beraber bu riski alabilirler mi bilmiyorum ama hani İran'ın almayacağını biliyoruz. Bunu alsa alsa hani Japonya ki burada var. Japonya simgesini görüyoruz. Size nerede? Şurada.
Evet.
Orada bir Japonya'ya vurgu var. Hani bunu alsa alsa Kore, Japonya, Çin gibi belki bu ülkeler bir nebze daha alabilirler gibi duruyor. Ama öyle bir kapak ki bu çok da mitolojik bir kapak. Sinyaller vermiş. Ama şimdi diğerlerine geçmeden önce çok enteresan bir şey var burada.
Hı hı.
Şurada Endonezya'dan bahsetmiş.
Ama Endonezya'dan Amish, Endonezya, yani Endonezya'nın içindeki Amişlerden bahsetmiş. Bu ne demek? Bu çok koyu Hristiyanlıkta bir mezhep. Ama bu mezhep ilginç bir tarafı var. Telefon, internet ve televizyon gibi hiçbir iletişim aracı kullanmıyorlar. Şimdi bu ileride acaba hani hep bizim beklediğimiz ama bir türlü olmayan ki olmaması için de temenni duyduğumuz ileride küresel ısınma ve tam da güneşin üstünde olduğu için ileride beklenen güneş patlamalarından mütevellit bir telekomünikasyonlarda zarar görme olasılığı var mı diye sorusu akla geliyor. Ve bunun dışında hemen alta inmek istiyorum ki şuradan. Şimdi bunlar sarmaşık da olabilir ama ben bazılarını zeytin ağacına benzettim.
Hı hı.
Yani zeytin ağacı barışı.
İki farklı sarmaşık gibi değil mi? Yani birisi bak farklı yaprakları, diğeri farklı.
Evet. Bir zehirli, biri zehirsiz.
Sarmaşığın çeşitleri var mı böyle? Sarmaşığın çeşitleri var mı bu şekilde?
Tabii. Bak buradaki yüksek ihtimalle zehirli. Şuradaki.
Kırmızılı olan.
Evet, kırmızı olan. Hatırlar mısın? Bizim köylerde, Karadeniz'de çok vardır.
Evet, evet var. Çok var. Bizim orada da var.
Kırmızı.
Evet.
Hatırladın mı? Onlar zehirlidir mesela.
Direkt bana onu çağrışım yaptı. Yani acaba o mu diye düşündüm bir an ben de.
Hı hı.
Ve onu yiyor bak bu arada. Bir kuş yiyor onu.
Evet, yiyor. Yani ileriki dönemlerde gıda zehirlenmesi ve hani frekanslardan dolayı hayvanlar ölüyor, dönüyor ve yapay et sürecini konuşuyoruz ya. Aslında bu yapay et sürecini artık giriyorsunuz ve girdiniz diyor.
Evet. Hı hı.
Ve burada çok enteresan işte mitoloji çok var bu kapakta. Burada Hazreti İsa'nın yani kutsal kase şu.
Hı hı.
Hazreti İsa'nın son yediği yemek yani kase oldu. Aynı zamanda da Aratyalı Yusuf'un çarmıha gerilen İsa'nın damlayan kanını kutsal kaseye koyduğuna inanılır diyor mitoloji. Yani İsa'nın da kanını içine alan bir kaseden, bir inanıştan söz ediyor. Yanında yine elmaya benzer bir şey görüyoruz ki ekonomist elmayı çok kullanıyor. Bu hani yasak elmaya da vurgu var, berekete vurgu da var elma ile alakalı ama ben daha çok bunu elmanın ikinci yansıması olarak değerlendiriyorum. Yani bir yansıma, elmanın kendi yansıması olarak düşünüyorum.
Hı hı.
Yani bir kapaktan çok daha fazlası 2023'te bu kapağı belki de İstanbul'a geldiğimde çok daha ayrıntılı değerlendiririz önümüzdeki dönemlerde ama şuradan devam edelim. Bak çok enteresan bir detay vereceğim şimdi sana.
Bak burada ne var? Çilek.
Çilek, evet çilek.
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 Çilek nedir? Çileğin içinde tohumlar vardır. Yani tohumu anlatıyor.
Hı hı.
Ama bunun yanında çileğin neye iyi geldiğini düşünürsek neye iyi geliyor biliyor musun? Deri, cilt hastalıklarına, aynı zamanda gut hastalığına. Gut neden olur?
Neden?
Çok et yemekten olur gut hastalığı.
Hmm.
Ve aynı zamanda deri hastalıklarına bakıldığı zaman çileğin iyi geldiği söylenir. Şimdi bize Ekonomist dergisi gizli bir şekilde diyor ki ileriki dönemlerde bir tohum, yani aynı bu çilekte olduğu gibi tohumlar ve deri hastalıkları aynı zamanda da gut hastalığına artışlar olabilir mesajı bir şekilde veriyor.
Hı hı.
Hemen yana gelelim ki burada yukarıda 6 tane, çok da böyle gösterip de rahatsızlık veriyor muyum bilmiyorum ama 6 tane mesela 3-3 burada mum var.
Hayır hayır, gayet iyi oluyor.
Bir tane de alta koymuşlar.
Hı hı.
Şurada bir tane de. Yani toplamda 7. 7 nedir? 7 hem bizim için kutsal sayıdır hem de İsrail için kutsal sayıdır. Yani yine vaat edilmiş toprağa bir şekilde geliyoruz. İsrail vurgusu ve vaat edilmiş toprak. Yani İsrailoğulları vaat ettiği ruhların kurtuluşu, moral bulduğu zamanlar kendilerince. Tabii 7 sayısının çok farklı anlamları da var.
Hı hı.
Bütünleşme anlamında, tekrardan varoluşa ulaşma anlamında, tekrardan dirilme, ölümsüzlük gibi ki çam ağacının Türklerdeki anlamı ise ölümsüzlük. Çok eski çağlarda ölümsüzlük sembolü olarak kullanılmış çam ağacı.
Hı hı.
Yani Ekonomist dergisi ki yine bu vurgulardan gidersek mum, ay, örümcek ağı, şurada da yıldız. Bak yıldız, mum, ay, örümcek ağı. Madalyona benzeyen bir kolye gibi bir şey var burada.
Evet.
Yani karanlığın içinden geçen aydınlığı yıldız gibi parlayacak ama kim? Yani İsrailoğulları mı yoksa başka bir ülke bu karanlığın içinden, gecenin içinden çıkıp gündüzü aydınlatabilecek mi? Tabii bu benim varsayımım.
Hı hı.
Herkes şimdi bu kapak çıktığından beri hiçbirini okumadım, hiçbirine bakmadım etkilenmemek için. Tabii ki herkes çok şaşkın çünkü böyle bir kapak bence bu kadarını hiç kimse beklemiyordu. Bekliyorduk ama bu kadarını beklemiyorduk.
Hı hı.
Çünkü burada enflasyon vurgusu da var. Enflasyonlara vurgu yapmış ki ben atmıştım onları sana, yazdım hepsini.
Evet.
Yeni teknoloji, dünyanın yeni teknolojilere evrilmesi var bu yazılarda.
Hı hı.
Aynı zamanda bak ben ne dedim?
Şurada atomla alakalı güneş, atom çekirdeği, gamma ve çam ağacı dedim. Şimdi onlardan birinde ne diyor? Sıcak bir gelecek diyor. Yani sıcak bir gelecek insanlığı bekliyor. Bunu ülkeler arası dünyayı bekleyen kaostan dolayı mı sıcak bir gelecek bekliyor diyor? Yoksa gerçekten bir sıcak geliyor, küresel ısınma mı geliyor, ona mı vurgu yapıyor? Bunu ancak yaşayarak öğreneceğiz gibime geliyor ama. Şimdi örümcek ağına ve sarmaşığa geldiğimiz zaman da işte o kadar mitolojik bir kapak ki bunların hepsinin mitolojide yeri var. Örümcek ağından tut, sarmaşığından tut, bu kaseden yani Hazreti İsa'nın kasesinden tut, hepsinde var. İşte diğer tarafta da Japonya ve burada buz hokeyi ve aynı zamanda neydi o? Bir şey daha var, adını unuttum. Burada Japonya, İngiltere, Amerika üçgeni gibi yine buradan ne çıkabilir? Ne gibi bir sonuç çıkabilir mesela? Yine nükleere vurgu yapıyor olabilir. Ki bunu hemen hemen 2021'den beri yapıyor Ekonomist dergisi. 2021'den beri bir nükleer vurgusu var. Bunu hep Rusya'dan beklendi. Sanki Putin yapacakmış gibi hep gösterildi. Bu özellikle Ukrayna'yla olan savaştan sonra. Ama bence buradaki işin rengi biraz değişecek. Bu farklı ülkelere doğru kayıyor gibime geliyor bu tehlike. Böyle bir tehlike varsa ki kuru kafadan da aslında neyi anlıyoruz? Tehlikeyi anlıyoruz. Bir tehlike geliyor ve aslında aydınlığın ve karanlığın savaşı, işte yin yang dedikleri artı ve eksinin savaşı, belki de The Great Reset derken daha yeni yeni bir şeylere başlıyoruz sinyali de veriyor olabilir. Ki ben hemen bak burada masonluğun simgelerini de çıkardım sana, izleyicilere.
Hı hı.
Burada mesela bol bol yıldız ve yıldıza benzeyen simgeler de görüyoruz. Mesela bak şurada güneşe benzeyen bir simge var.
Hı hı.
Burada yıldıza benzeyen başka semboller var. Ve buna benzeyen semboller hemen hemen burada da birbirine benzer bir şekilde verilmiş. Masonluğun simgeleri.
Hı hı.
Yani bilinçli yapılmış kapaklar. İleride neler olacağını az çok tahmin ediyorlar.
Hı.
Ama buradaki en dikkat çekici kuşların iki tarafta da aynı yöne gidiyor olması. Yani sağda da solda da yukarı doğru gidiyorlar ama mesela ikisinin de başında şey yok, gözü yok.
İlk sırada giden gözsüz, arkadakiler de onu takip ediyor.
Evet. Evet. Yani biri frekanslarla oynayacak, bir kuşun yeri değişecek ve hepsi peşinden gidecek gibi. Tabii oldukça fazla 6 ve 666 vurgusu bayağı bir yapılmış.
Hmm.
Frekanslara 365, 300, 3, 6, 9 yani Tesla.
Tesla'nın belki de hiç bilmediğimiz yeni yeni hani bu şey diyorduk ya, konuşmuştuk seninle, Trump'ın amcasının özellikle Tesla ile alakalı bilgileri vardı ve almıştı ve bu yüzden de Trump'ı sevmiyorlar.
Evet.
Hani FBI gelmişti vesaire vesaire, konuşmuştuk bunları seninle. Belki de Tesla'nın yeni yeni bilgileri de ortaya çıkacak olabilir diye düşünüyorum.
Evet, evet, evet.
Yani birebir mesela böyle salgın gibi değil ama mesela hani çilekten guta vurgu yaptım.
Hı hı.
Mesela cilt hastalıklarına vurgu yaptım. Mesela bazı hayvanların hastalıklı olduğunu zamanında biliyorsun, hani domuz gribi gibi, kuş gribi gibi birçok hastalıklar çıktı ama gut hastalığı özellikle insanlarda çok büyük yan etkilere sahip.
Hı hı.
Bu da demektir ki hani hayvan işte kırmızı et yemeyin, bu hastalık çoğaldı gibi.
Hı hı. Hı.
Hani çok böyle salgın türü değil ama hani daha çok insanın bilinciyle oynayan hastalıklar belki.
Panik havası. Yani zor değil.
Evet.
Yani insanları işte yapay ete sevk etmek adına, kırmızı eti yedirmemek adına bir panik havası. Yani gut hastalığı yoğunlaştı ya da gut virüsü.
Hı.
Yani insanlarda böyle bir algı yavaş yavaş işte parça parça oluşturup uzaklaştırmak.
Ve özellikle bak not almışım. Hem deri hastalıklarına, çocuk felcine, romatizmaya ve gut hastalığına çilek iyi geliyor.
Hı hı.
Bak şimdi 3 tane önemli faktör. Burada çocuk var, romatizma var, gut hastalığı var ve deri hastalığı var.
Hı hı.
Yani bir çilekten geldiğimiz noktaya bak. Bir tohumlamayı anlatıyor. Yani daha fazla tohum üretime vurgu yapmış. Hem de çocuk felcine vurgu yapmış, hem romatizmaya vurgu yapmış.
Hı.
Düşünsene çok sıcakta ya da çok soğukta romatizma insanları çok etkiler mesela.
Tabii.
Gut hastalığını da vurgu yapmış. Yani bir çilekten geldiğimiz nokta. Şimdi sevgili izleyiciler eminim üretmediğiniz komplo teorisi kalmadı diyecekler ama gerçekten hani ben ekonomist atıyor bize zarı. Biz de o zarı hani görüyor muyuz, görmüyor muyuz, anlıyor muyuz, anlamıyor muyuz diye değerlendirmeye çalışıyoruz ki mesela burada çok önemli bir detay daha var. Atlamadan söylemek istiyorum. Bu yıldızlar, burada mesela birçok yıldız var, değil mi?
Hı hı.
Asteria yani yıldız ve uzay tanrıçası aynı zamanda yıldızın anlamı ve mitolojik hikayede de Ege Denizi'ni anlatıyor.
Hmm. O zaman bizim buralarda da bir şeyler olacak.
Mevlam korusun diyelim. Ve bu mitolojik olarak yine seninle bu Rusya kaybolan gemiyle alakalı bir Poseidon'la alakalı bir çalışma yapmıştık, hatırlarsan anlatmıştık.
Hı.
Burada Poseidon vurgusu da var. Yani denizler. Denizler ısınacak diyor ve denizlerden gelecek tehlikelerden bahsediyor dergi. Yani oldukça böyle bilgiyi vermiş de vermiş, vermiş de vermiş. Ben söyledim, siz de araştırın, ne istiyorsanız onu çıkartın.
Ben böyle bir kapak görmedim açıkçası. Bu kadar ekonomist kapağı değerlendirdik seninle. Böylesini görmedim. Bu çok farklı. Her yanından mesaj fışkırıyor. Şifreli, bol bol. Mesela çam ağacının ortasında Ethereum var.